bin dokuz yüz doksan üç yılında adım attığımız inşaat sektöründe iki bin beş yılından bu yana Gürsoy İnşaat adıyla taahhüt alanında profesyonel bakış açısıyla hizmet vermekteyiz. Başta İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Üniversitesi olmak üzere birçok kamu kuruluşunun inşaat, bakım onarım ve tarihi eser renovasyon işlerini üstlenmekteyiz. Üniversite fakülte binaları, okullar, statlar, spor kompleksleri, sosyal tesisler gibi birçok kamu binasını ve tarihi eseri titizlikle koruyup ülkemize kazandırmanın haklı gururunu yaşıyoruz. otuz yıla yakın sektör tecrübemizle kamu kurumlarına yaptığımız taahhüt işlerimizi bugün özel sektör bünyesinde de gerçekleştiriyoruz. Gürsoy İnşaat olarak kurulduğumuz günden bu yana projelerimizde önce güven, sonra yapı inşa etmek için çalışıyoruz. Ve bu yolda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Gürsoy İnşaat. Önce güven, sonra yapı.